Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün köpük banyomuzda PAW Patrol var. Paw Patrol'ler köpük banyosu yapacak değil mi Ecrin'cim?
Hı hı.
Çok mu eğlenecekler? Hazır mı o zaman köpük banyosu yapmaya? Aa, geliyor köpük. Hadi ama hadi. Köpük gelsin. Aa! <laughs> Aa! Köpük banyosu yaptılar.
Yakaladım. Siz.
Köpükleri çok gider mi anneciğim?
Hey. Zuma ne yapıyorsun?
Oo!
Neredesin?
Nerede Zuma? Zuma ikisi de yüzmeyi biliyor mu Ecrin?
Evet.
Aa!
Rubble çok yüzmeyi sever.
<laughs> Çok mu seviyor bu yüzmeyi? Bakalım göster bize köpüşleri anneciğim. Aa, nasıl yüzdüklerini göster. Oo, dalıyorlar. Oo, çok güzel yüzüyor arkadaşlar. <gasps> Yalnız bir tane çok şey geldi.
Çok güzel değil mi Zuma?
Ecrin ne geliyor acaba?
Bilmiyorum. <laughs> Ama çok güzel değil mi Zuma yüzme? Bir şey mi?
Bence de. Ah, acaba neymiş bu?
Ne?
Renk değiştirelim. <gasps> Aa, ne geldi?
Çok güzel.
Ne oldu? Aa, sapsarı oldu Ecrin. Artık köpük banyosu ne oldu?
Paw Patrol!
Köpük banyosu ne renk oldu arkadaşlar?
Paw Patrol! Paw Patrol!
Sarı rengi çok güzel yapmadı mı Ecrin?
Paw Patrol!
Ne oldu?
Paw Patrol!
Sarı su içine mi çekiyor onları Zuma'yla? Diğeri neydi?
Evet.
Diğeri neydi ismi?
Rubble.
Rubble'la Zuma'yı içine çekiyor. Kim gelsin kurtarmaya?
Marshall.
Marshall. Oo, geliyor.
Ama Marshall değil.
Bu kim?
Chase.
Chase geldi. Marshall mı gelsin? İkisi de gelsin bence. Dur anneciğim. Evet, şimdi de Marshall geliyor. Merhaba ben Marshall. Sizi kurtaracağım. Uçuyorum. Beni de çekerse arkadaşlar. Hop Ecrin. Ecrin kurtar. Aa, yakaladı.
İkisini de kurtar anneciğim. Ben de geliyorum. Hoppa, düştüm ben de. İmdat, bizi kurtarın. <laughs>
<laughs> Aa, araba bu. Araba.
Arabası gelsin. Evet, arabayla hepsini kurtarabilir.
Araba. Araba.
Oo, o yüzebiliyor değil mi? Yürütsene bir suyun içinde arabayı. Pervaneleri dönecek mi Ecrin? Yürüt, arabanın içinde yürüt. O döner kendiliğinden. Dön. Yürüt, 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 yürüt.
Yok.
Dönmedi mi?
Sizi kurtaracağım.
Hadi kurtar herkesi teker teker kenarlara çıkar, şu kenarlara. Birini o kenara, diğerini diğer kenara. Aa, çıktı biri.
Pelislerim.
Diğeri. Aa, o da çıktı. Diğeri de çıktı. Aferin sana Zuma. Seni çok seviyordum. Şimdi daha çok seveceğim. Tüm arkadaşlarını kurtardın. Ama kendi araban batıyor gibi sanki Zuma. Zuma dikkat et. Dikkat et, araban batıyor. İçi su almış. Sen de çıktın. Arabayı kim kurtaracak şimdi Ecrin? Arabayı kim kurtaracak şimdi?
Ben kurtarırım.
Aa, kendi de düştü Zuma'nın tekrar.
Hayır, şeylerimi çalıştıracağım.
Aa, gene düştü.
Ve
Ecrin sarı su, köpüklü sarı su oldu arkadaşlar.
arabam da kurtuldu.
Hepsi kurtuldu. Aa, Zuma gene düştü.
<laughs>
Aa, o da düştü. <laughs>
Ne yapacağım ben? Neyse. Hepsini taşı şuraya. Sen de şuraya, ben de buraya.
Güzel oldu. <laughs> Bence de çok hoş oldu. Sarı suya bakar mısınız arkadaşlar? Ecrin ne kadar güzel oynuyor. Köpüklü sarı su. Çok tatlı oldu.
Şimdi eskisine hale biz güçlüyüz. Etkisini geçireceğiz.
Etkisini mi geçiriyorsun suyun?
Evet. Şimdi ben atlayacağım çocuklar.
Hoppa. Evet, atladı.
Ben buldum. Lesleyen bir şey atmış buraya.
Ne atmış acaba? Ne buldu?
Gıda boyası.
Öyle mi? Hoppa. Bakalım bunu bulabilir. Aa, aşağıya uçmadı. Altta olması lazımdı Ecrin. Acaba dedim ki onu bulabilecek misiniz?
Buldum.
Bak şimdi bir şey atacağım. Onu bulabilene.
Ben buldum fırçayı. Fırçayı ben buldum.
Hadi hepsi yarış yapsınlar. Şimdi bir tane şunun kapağını atayım mesela. Dur. Şurada dursun. Evet arkadaşlar, şöyle bir küçük obje atıyorum. Bunu ilk bulan köpekçik kazanacak. Tamam mı? Hazır mısın?
Ben bularım ya. Çok kolay.
Tamam. Ben Marshall oluyorum. Zuma ben olabilir miyim bu sefer?
Hayır. <laughs> Bence.
<laughs> Tamam. Bunu atıyorum. Aa, ama batması lazım dibe. Battı mı?
Baktı.
Tamam. Hadi bul bakalım.
Nerede bu?
Marshall koş.
Aa, biz bulacağız.
Koş. Koş. Hayır, hemen bulmayacaksınız. Hemen bulmayacaksın.
Aa, nerede bu?
Ben bulacağım çünkü.
Bu ne ya?
Hayır, ben bulacağım.
Siz yüzemiyorsunuz bile.
Nasıl yüzemiyorsun? Bak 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 bak.
Ama
Hoppa. Uçarak yüzüyorum. Ben bulacağım.
benim ayağıma bir şey takıldı.
Ben bulacağım. <laughs>
<laughs>
Hayır. Ben bu.
Ama haksızlık.
<laughs>
Haksızlık.
Hayır, haksızlık değil. Haksızlık değil Cuma. Al sana. Al sana.
Aa!
Oo, al sana.
Ay. Tı!
Yapma, dışarı gider.
Sihirlisi.
Yapma. Hoppa. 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 İşte burada arkadaşlar. Bakın biz de.
Ya anne, ben ilk önce buldum.
<laughs> Ay, nerede buldun? Ah, gene düştü. Bak <laughs> hemen aldı elinden. Hemen aldın ama. <laughs> Bu sefer de Zuma buldu. Evet.
Ben kazandım.
Evet, sen kazandın. Evet arkadaşlar. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik.
Sana geldik.
Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle.
Videoda gidelim.
Kendinize çok iyi bakın.
İyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.